Zeynep Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda saç için hint kınası nasıl hazırlanır onu anlatmaya çalışacağım. Benim uyguladığım yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Hint kınasının kestane rengini hazırlıyorum. 2 paket benim için yeterli oluyor saçlarım kısa olduğu için. Ama saçınız daha uzunsa kına miktarını ve ekleyeceğiniz çay miktarını arttırabilirsiniz. İlk önce bir tane yumurtayı hazırlayacağım kabın içerisine alıyorum ve önce çırpıyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar hakiki zeytinyağı ekliyorum. Biraz daha çırpıyorum. Sonrasında da kahvaltıdan kalan soğuk siyah çayı ekliyorum. Yarım bardak kadar. Yani kınanın içerisine siyah çay döküyorum. Hint kınasını alırken yanında verilen bitki çayını da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde siyah çayla da çok güzel sonuç alıyoruz. Ben daha önceden saçıma boya uygulamıştım. Çok yıllar önce. Ama boyadan hiç memnun kalmadım. Saçımı son derece yıprattı. O yüzden uzun yıllardır böyle Hint kınasıyla saç rengimi korumaya çalışıyorum. Hint kınası boya gibi olmuyor ve içine eklemiş olduğum yumurta ve zeytinyağı da saçı besliyor, parlatıyor, yumuşatıyor. O yüzden hani boyadan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ben uzun zamandır bu yöntemi uyguluyorum. Sizlere de fikir olsun diye bu videoyu paylaşmak istedim. Ben bu şekilde hazırlıyorum ama farklı bir şekilde hazırlıyorsanız videonun yorum bölümünde bize söylerseniz bizim için de fikir olur. Hint kınası ile ilgili farklı düşünceleriniz varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Bizi de bilgilendirirsiniz. Kıvamını bu şekilde hazırlıyorum ve şöyle eldivenle saçıma uyguluyorum. Bunu da size bu şekilde göstermek istedim. Umarım size de fikir olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.